Dünden bugüne Yukarı Develi. Her gün kucaklarız Hidrillez'i, Galan'ın tepeyi. Etrafında vardı inleri, şimdi ören oldu o güzelim evleri. Yıllardır sahipsiz bıraktık İniler Camii. Şimdi pırıl pırıl her yeri. Katkı sağlayanlara edelim teşekkürü. Sahipsiz değildir ne Köşkelli ne Yedek Cami. Zaman zaman küstürdük tekkedeki cami ile türbeyi. Şimdi yemyeşil her yeri. Ulu Cami hepimizi bekler cuma ve bayram günleri. Devali Türbesi, Seyir Tepesi şimdi oldu herkesin ziyaretçi merkezi. Oradan kucaklarız Erciyes'i, Evre'yi. Dünden bugüne böyle Yukarı Develi. Hatırlayalım bazı kişileri. Aşağı mahallede İnneci Mehmet'i, Kızıklı'nın Ahmet'i, Meyramanların Kemal'i. Çok severdik Kök Hüseyin'i, kardeşi Halil'i, hocamız Osman ile Haceli'yi. Görmeden geçemeyiz Apıların Ahmet'i, Belber Mehmet'i, Erciyes Hazreti. Ve dahası Deli Muharrem'i, Bekçi Ahmet'i, Tevfik Emmi'yi. Unutmayalım Zırınların İsmail'i. Çok severdik Çınar'ın gölgeyi. Yıllarca orada bekledik Arabacı İsmail'i, Mustafa'yı, Şahin'i. Şimdi her saat geliyor minibüsü. Bir başkaydı Sadık'ın kahvesi. Şimdi oldu Develli'nin misafirhanesi. Dünden bugüne böyle Yukarı Develi. Hatırlayalım bazı kişileri. Şükrü Çoban Emmi'yi, Tombulların Mevlidi, Abdülkadir Doğaner'i. Unutmayalım Alman Ali'yi. Hilimelerin Ömer'i, kardeşi Halit'i, Hafız Müsret'i.
Söylemeden geçemeyiz hocaların hocası Ömer Azizleri. Zaman zaman hatırlarız Deli Hacı Halit'i, Halibağ Memmi'yi, Çoşların Ömer'i, Pambuğun Osman'ın Mehmet'i. Bilir misiniz Berdiyastıkçı Bekir'i, komşusu Kadir'i, Cırcır Ali'yi? Tekkede bulgur çeken Kör Seyit Ahmet'i, Tayyar'ın Ali'yi, Said Emmi'yi. Eskiler iyi bilir Tekkeli dedeyi. Cıvıl cıvıldı okulun bahçesi. Sami öğretmeni, Devellioğlu Mehmet'i, çok severdik Hademe Emine'yi. Kopçullu'da Bakkal Ahmet'i, Çerçi Ali'yi, Dınıveli'nin Mahmut Emmi'yi. Dağlıların İsmail'i, Kasımların Arif'i, hiç unutmadık Osman Kel'i. Yıllardır bağrımıza bastık Oturak Selahattin'i, Necati abiyi, Mıslan emmiyi. Unutmayalım Tenekecinin Alaaddin'i. Hatırlayalım genç yaşta ahirete göçenleri. Aşağı mahallede Ramazan Çaylan'ı, Arif Deniz'i, Cidan'ın Adem'i. Bağcıların Küçük Şükrü Devel'de geçirdi en güzel günleri. Rıfat Şam'ın Mehmet'i, Ramazan Demirezen'i. Kopçullu'da Dattak Salif'i, hele hele dağ gibi Nazif'i. Dünden bugüne böyle Yukarı Develi. Yıllardır Develli'yi bize yaşatan değerli abimiz Ali Çoban'a sonsuz teşekkürler. Aramızda olmayanlara Allah rahmet eylesin. Lakaplarla hitap ettiğim için özür dilerim. Selamlar, saygılar, Halil Bağcı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.